Hep kitaplar doldurmuş buraya. Zor kaldı biliyorum bir de.
E dedi atıyorum kitap mı ne bir şey dedi.
Kitap var ya.
Ama mahallenin bütün gençlerini çalıştırıyor. Anam şimdi konteyneri yan yatır çek de. E ne olacak, daha kolay, ben öyle yapıyorum. Alma kitapları.
Yüz yaşındayım.
Abi hiç durmuyorsun ya, bir damlacık kağıt. Tamam dur git yıka. O dibinde var ya kağıt karton var, defter dalları, onları almaya çalışıyor.
Tamam.
Ha gir gir konteynerin içine gir. Ona merdiven yapacağım oraya üç tane. Yok kedileri. Arkanda bak. <laughs> Büyütsene biraz. Seni niye çekelim? Arkandaki kediler çok güzel. Baksana kedilere bak. Abi küçücük küçücük kağıtları çekiyor çıkarıyorum. Ben ne bokayım? Sabah beri mal yerleştiriyorum ben. Sen bu bazen bir gör var ya Merve, bir çuvalla bir oynuyor bir oynuyor. O kadar pis naylon karton. Bıraksalar sabaha kadar konteynerin başında yatarsın yemin ederim. Bak bak küçücük defter dallarını çıkarıyor bak hele. Bak bütün millet halinden bezmiş oturuyor. O ne yapıyor? Üç saattir bana mal yerleştirtiyor. Onları ayır, pet, plastik. Bak ah gene tesbih çıktı yemin ederim. Vallahi tesbih çıktı. Gördün mü, koluna taktı. yirmi tane tesbih var evde. altı yedi tane de seccade var. Yıkadım hepsini. Onları camiye yollayacağım. Kur'an kitapları vardı. Onları verdim abiye, camiye yolladım. Bak ne buldum. Ey gidi. Bunların haline bak. Tam şey dedikoducu tayfası. Ah anne, ne benim hayatımı bıraktın ne kendi hayatını. Heh. Çek çek çıkar çek. Aslında çöp konteyneri de demir alıp satsak mı ya? Belediye bir tane daha koysun. İki tane çöp konteyneri elli kilo gelir mi? Gelir gelir. Bak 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 benim kediler yardım ediyor. Bir de kızıyorsun mama veriyorum diye. Allah'ım ne buldu gene ya. Bunu sabaha kadar konteynerin yanında bırak, yemin ederim eve girmez. Bir karnı acıkınca çağırıyoruz. Bir de beş vakit namaz kılmaya geliyor eve. Onun dışında gelmiyor.
Çekmeme kızıyor. Ya anne seni çekmezsen, beni çekmezsen ben nasıl para kazanacağım? Çöpten yüz lira iki yüz lira aldığım parayla mı kazanacağım? Bırak el alemin anneleri, karıları, kızları rezil hareketler, rezil tavırlar, iğrenç pisliklere bulaşıp para kazanıyor. Biz namusumuzla kazanıyoruz. Kadın bana kızıyor. Niye benim annem çalışıyor? Ben niye utanacağım? Tabii utananlar var aramızda, ailemizde annemden ama ben utanmıyorum. Ama çok abartıyor. Delirdi artık herhalde. Aha komple torbayı çıkarttı. Aa, benim kediler de mamaya başladılar. Bu hamile kedi hiç doymuyor. Sürekli mama veriyorum. Şu anda mama param var bin lira. Onun üstünü tamamlayacağım. iki bin, iki bin beş yüz liraya falan geliyor. Bir on beş kilo mama, bir de yaş mama alıyorum yanında. Şimdi bir kutu yaş mamam var. Bir paketim de yarım kaldı. Ben bir paket bir paket alıyorum. Bana ya, ya aha, Allah'ım geliyor çöpçünün öbürü. Bana herkes yazıyor yardım. Ben öyle e, herkesten para toplayıp da on tane yirmi tane mama alıyorum deyip milleti kandıramam. Benim evim küçük. Merdivenlerde bir tane mamayı barındırabilirim. on beş kilo. O da bana bir on on beş gün gidiyor. Eskiden bir ay gidiyordu ama bu kadar kedi yoktu. Yani yirmi otuz kedi vardı. Şimdi binlerce kedi oluştu. Hepsi hamile. Ve bir yandan da ganimet geliyor, size göstereceğim. Bunları al kenara, çocuğun şeyleri. Aha geldi. Geldi. Hoppa. Hoppa.
Senin şey yaptım geldi.
Asım abi demin yatakla divan getirmiş. Annem sattı, onun parasını ona veriyoruz. Onun parasını almıyoruz. Anne. Asım abi dört çekyat yok muydu o gün? Üç tane. Onun parasını vermiş. Al onu al.
Al iki yüz lira verdi ya. Olsun yine bir Allah bereket.
Olsun, senin paran, senin rızkın.
Ben aldım. Sen de sen
Sen adamdan para da, bu adama vermiş çekyatları. iki üç tane. Adam buna para vermemiş. Annem adama dedi ki niye dedi adamın hakkını yiyorsun üç çekyat. O üç çekyat elli yüz lira etmez ama neyse gene de. Herkes bu adamı kandırıyor ama ben annem. Ne oluyor ya? Şurup mu veriyor? Asım abi hasta arkadaşlar. O böyle çöp, pet, plastik topluyor, veriyor millet, ona para vermiyor. üç dört aydır bize getiriyor. Biz onun getirdiği parayı ona veriyoruz.
Dedim böyle ben de ona çağırdım diye çağırdım çağırdım duymadı.
E sen de artık çık çöp konteynerinden he. Onu belediyeye mi versek çöpçü olarak Merve?
Evet.
Hem maaşı hem sigortası olur. Böyle ayda yirmi otuz bin lira alamıyor ki. Evoş, anneannenin bu hali ne olacak? He?
Çöpçüye gitsin.
Bu ne zaman çöpten kurtulacak?
Çöpçüye gitsin başka.
Çok seviyor değil mi çöpü? Neyse, yapacak bir şey yok. Ekmek parası, ekmek parası. Bak ney bak, bak hele bak.
Anlam küçük. Ay millet bile seni izlemekten yoruldu. Ben ne bokuyum artık.